Çizilen bir teknik resmin tamamlanabilmesi için ölçülendirilmesi gerekir. Ölçülendirilmeyen bir teknik resim bir anlam ifade etmez. Ölçülendirme işlemi yapılırken ölçülendirme kurallarına dikkat etmek gerekir. AutoCAD diğer çizim programlarına oranla ölçülendirme konusunda bize birçok alternatif sunmaktadır. Çizilen resmin ölçülendirilmesi için birçok farklı ölçülendirme stili oluşturabilmesi, çabuk ölçülendirme, yapılan ölçülendirmenin teknik resim standartlarına uygun olması AutoCAD'in başta gelen avantajlarındandır. AutoCAD ile ölçülendirme için birçok farklı komut vardır. Bu komutları diğer AutoCAD komutlarında olduğu gibi menüden çalıştırabiliriz. Buradaki Dimension menüsünden veya komut satırına komutun adını yazarak komutu çalıştırabiliriz. Ya da Dimension araç çubuğundaki düğmelerle komutları çalıştırabiliriz. Dimension araç çubuğu ekranımızda yoksa bu şekilde mouse'un imleci düğmeler üzerindeyken sağ tuşu tıklayıp karşımıza araç çubuklarının listesini çıkmasını sağlayabiliriz. Buradan Dimension araç çubuğunu seçip ekrana yerleşmesini sağlıyoruz. Buradaki mavi kısmından tutup ekranımızın uygun bir yerine yerleştiriyoruz. AutoCAD ile ölçülendirme, doğrusal ölçülendirme, hizalı ölçülendirme, yarıçap ve çap ölçülendirme, açısal ölçülendirme, referanslı ölçülendirme ve sürekli ölçülendirme gibi bölümlere ayrılmıştır. Şimdi ölçülendirme komutlarını tek tek uygulamaya başlayalım. Doğrusal ölçülendirme ile başlıyoruz. Dimension araç çubuğunda gördüğünüz bu düğme doğrusal ölçülendirmeler için kullandığımız düğmedir. Doğrusal ölçülendirme ile yatay ve dikey kenarları ölçülendirebiliriz. Örneğin bu çizimimizdeki bu kenarı ve bu kenarı ölçülendirebiliriz. Bu kenarları ölçülendirebilmek için kenarların başlangıç ve bitiş noktasını belirtmemiz gerekir. O yüzden ölçülendirme komutlarında Object Snap komutlarını bol bol kullanacağız. Örneğin bu kenarı ölçülendirmek için Snap to Endpoint düğmesini tıklıyoruz ve kenarımızın bu çizginin birinci noktasını tıklıyoruz. Şimdi de ikinci nokta isteniyor bizden. İkinci nokta için yine Endpoint düğmesini tıklayıp bu kenarın diğer ucunu yakalıyoruz. Gördüğünüz gibi ölçümüz şu anda ekrana yerleşti. Bu şekilde aradaki mesafeyi de ayarlayarak istenen bir yere tıkladığımda bu kenarı ölçülendirmiş oluruz.
Aynı komutta bir de bu kenarı ölçülendirelim. Komutumuzu çalıştırıyoruz. Endpoint düğmesiyle kenarımızın bu ucunu tıklıyoruz. Tekrar endpoint ve diğer ucu yakalıyoruz. Bu şekilde bu kenarı da ölçülendirmek için mesafeyi ayarlayıp tıklıyoruz. Doğrusal ölçülendirmenin diğer seçenekleri için yaptığımız bu iki ölçülendirmeyi geri alıp devam ediyoruz. Undo komutuyla yaptığımız işlemi geri aldık ve tekrar doğrusal ölçülendirme komutunu çalıştıralım. Burada büyük küçük işareti içindeki Select Object iletisiyle direkt objeyi seçerek ölçülendirme yapabiliriz. Örneğin bu kenarın şu çizgisini tıkladığımızda bu kenarı ölçülendirmiş oluruz. Büyük küçük işareti arasındaki Select Object seçeneğini seçmek için Enter tuşuna basmamız gerekir. Enter tuşuna bastığımızda gördüğünüz gibi Select Object Dimension şeklinde bir ileti var. Ölçülendirmek istediğiniz objeyi seçin anlamındadır. Bu kenarı ölçülendirmek istediğimiz için bu şekilde bu çizgiyi seçiyoruz ve kenarla ölçü yazısı arasındaki mesafeyi ayarlayıp tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi bu ölçülendirme işlemi daha basit oldu. Aynı şekilde alttaki kenarı da bu yöntemle ölçülendirebiliriz. Komutumuzu çalıştırıyoruz. Select Object seçeneğini kabul etmek için Enter tuşuna basıyoruz ve ölçülendirilecek objeyi seçiyoruz. Bu şekilde mesafeyi ayarlayıp tıklıyoruz. Bu şekilde bu ölçülendirmeyi de yapmış olduk. Doğrusal ölçülendirmenin diğer seçenekleri için yine yaptığımız bu ölçülendirmeyi geri alalım. Undo komutuyla yapıyoruz bu işlemi. Ve doğrusal ölçülendirme komutunu tekrar çalıştıralım. Bu kenarı ölçülendirelim yine. Birinci noktayı seçiyoruz ölçülendirme için. Kenarın diğer ucunu seçiyoruz. Şimdi köşeli parantez içindeki seçeneklere bakalım. Birinci seçenekle başlayalım. MText seçeneği daha önce öğrendiğimiz multiline text komutu gibidir. Örneğin burada şu anda ölçtüğümüz ölçü 42,5 ölçüsüdür. Bu ölçüyü eğer farklı olarak yazmak istiyorsak o zaman buradaki mtext veya ondan sonraki text seçeneğini seçerek farklı ölçüler yazabiliriz buraya. Buradaki 42,5 ölçüsünden farklı ölçüler yazmak için buradaki mtext seçeneğini seçiyoruz. Mtext'in büyük harfi M olduğu için buradan M yazıp Enter tuşuna basıyoruz. M yazıp Enter tuşuna bastığımızda gördüğünüz gibi karşımıza Daha önce Multiline Text komutunda öğrendiğimiz pencere çıktı karşımıza. Bu pencerede şu anda gördüğünüz büyük küçük işareti aslında bizim 42,5 ölçümüzdür. Ölçüyü değiştirmek istediğimizde bu büyük küçük işaretini silip buraya farklı bir ölçü yazabiliriz. Örneğin buraya 40 yazalım. 40 yazıp buradaki OK düğmesini tıkladığımızda gördüğünüz gibi ölçümüz 40 olarak değişti. Buradaki mesafeyi ayarlayıp uygun bir yere tıkladığımızda gördüğünüz gibi buradaki ölçü 42,5 yerine 40 olarak yazıldı. Gerçek ölçümüz 42,5'tur ama biz 42,5 değil de 40 olmasını istediğimizde, 40 olarak yazılmasını istediğimizde buraya bu şekilde 40 yazdırabiliriz. Buradaki kenarı da text seçeneğini uygulayarak yapalım. Komutumuzu tekrar çalıştırıyoruz. Birinci noktamız kenarın bu ucu. İkinci nokta diğer uç. Seçiyoruz bu iki ucu. Text seçeneğini seçmek için klavyeden T yazıp Enter tuşuna basıyoruz. Komut satırında Enter Dimension Text şeklinde bir ileti var. Ve büyük küçük işareti içinde şu anda 35 yazıyor. 35 şu anda bizim normal ölçümüzdür. 35'i değiştirmek istediğimizde buraya yeni değeri yazabiliriz. Örneğin buraya bu sefer 30 yazalım. 30 yazıp Enter tuşuna bastığımızda gördüğünüz gibi 35 olan ölçümüz buraya 30 olarak geldi. Bu şekilde uygun yeri tıklayarak buradaki ölçülendirmeyi yapabiliriz. Yaptığımız bu ölçülendirmeyi yine diğer seçenekler için geri alalım. Komutumuzu tekrar çalıştıralım. Bu kenarı yine ölçülendirelim. Birinci noktamız bu uç, ikinci noktamız diğer uç. Üçüncü sıradaki Angle seçeneği ile ölçülendirme yazısının farklı açılarda yazılmasını sağlayabiliriz. Angle seçeneğini seçmek için klavyeden A yazıp Enter tuşuna basıyoruz. Komut satırında Specify Angle of Dimension Text şeklinde bir ileti var şu anda. Örneğin biz ölçülendirme yazısını 45 derecelik açıyla yazalım. Buraya 45 yazıp Enter tuşuna basıyoruz. Gördüğünüz gibi ölçülendirme yazımız 45 derecelik açıyla şu anda karşımızda. Bu şekilde mesafeyi ayarlayıp tıkladığımızda ölçülendirme yazımız bu şekilde 45 derecelik eğimle yazılmış oldu. Komutu tekrar çalıştırıp devam ediyoruz. Ölçülendirme için birinci noktamız burası olsun. İkinci noktamız da burası olsun.
Köşeli parantez içindeki seçeneklerden horizontal ve vertical seçenekleriyle devam ediyoruz. Buradaki horizontal seçeneği ile ölçülendirmenin yatay olmasını sağlayabiliriz. Ondan sonraki vertical seçeneği ise dikey ölçülendirme içindir. Örneğin bu iki seçenekten horizontal'ı seçip bakalım. Horizontal'ı seçmek için klavyeden H yazıp Enter tuşuna basıyoruz. Ölçülendirmeye baktığımızda gördüğünüz gibi sadece yatay ölçülendirmeye izin veriliyor. Komut satırında köşeli parantez içinde gördüğünüz mtext, text ve angle seçenekleri az önce öğrendiğimiz seçenekler gibidir. Bu şekilde mesafeyi ayarladıktan sonra bu yatay ölçülendirmeyi yapabiliriz. Bunu geri alıp bir de dikey ölçülendirme yapalım. Undo komutu ile geri alıp doğrusal ölçülendirme komutunu tekrar çalıştırıyoruz. Birinci noktamız burası yine. İkinci noktamız da burası. Köşeli parantez içindeki seçeneklerden bu sefer vertical seçeneğini seçiyoruz. Onu seçmek için klavyeden V yazıp Enter tuşuna basıyoruz. Gördüğünüz gibi sadece dikey ölçülendirmeye izin veriliyor. Buradan mesafeyi ayarladıktan sonra yine bir yeri tıklayıp ölçülendirmeyi bitirebiliriz. Doğrusal ölçülendirme komutunu tekrar çalıştıralım. Bu sefer bu kenarı ölçülendirelim örneğin. Birinci noktamız burası, ikinci noktamız burası. Köşeli parantez içindeki son seçeneğimiz olan Rotate seçeneği ile devam ediyoruz. Rotate seçeneği ile ölçülendirmeyi istenen açıda yapabiliriz. Bu seçeneği seçmek için klavyeden R yazıp Enter tuşuna basıyoruz. Specify Angle of Dimension Line şeklinde bir ileti var şu anda. Bu iletiyle ölçü çizgisinin açısı isteniyor bizden. Örneğin buraya 30 derece yazarsak gördüğünüz gibi 30 derecelik açıyla ölçülendirmemiz yapılıyor şu anda. Bu şekilde uygun yeri tıklayarak ölçülendirmeyi yapabiliriz.